Aziz dostlarım, kıymetli kardeşlerim, bugün sizlerle paylaşacağımız kıssa insanın yüreğine dokunan, ibretlerle dolu bir hadisedir. Hepimiz biliyoruz ki dünya hayatı gelip geçici, asıl yurt ise ahiret yurdudur. Rabbimizin bizlere gönderdiği işaretleri görmek, onun kudretini idrak etmek ve hayatımıza doğru yön vermek en büyük sorumluluğumuzdur. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, bu dünya hayatı sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Asıl yurt ise ahiret yurdudur. Keşke bilselerdi. Bu ayet bize aslında yaşadığımız dünyanın geçiciliğini, asıl gayemizin Rabbimizin rızasını kazanmak olduğunu hatırlatıyor. Bu videoda Allah'a meydan okuyan bir insanın başına gelen ibretlik sonu, şeytanı dost edinenlerin aslında kendi elleriyle felaketlerini nasıl hazırladıklarını ve Allah'ın kudretinin nasıl tecelli ettiğini hep birlikte göreceğiz. Kardeşlerim, sizlerden küçük ama çok değerli bir ricam var. Bu tarz içeriklerin daha fazla kişiye ulaşabilmesi için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bazen sizin yapacağınız küçük bir paylaşım, bir yorum, bir beğeni başka bir kalbe dokunmaya, başka bir kardeşimizin hidayetine vesile olmaya yetebilir. Rabbim hepimizi hayra vesile olanlardan eylesin. Aziz kardeşlerim, kıymetli dostlarım, bugün sizlerle paylaşacağımız kıssa kalpleri titreten, akıllara ibret veren ve insanı derin düşüncelere sevk eden bir olayın etrafında şekilleniyor. Kainatın en mübarek mekanı olan Mekke-i Mükerreme'de, yani Allah'ın evi Kabe'nin gölgesinde yaşandığı rivayet edilen bu hadise, Allah'a meydan okumanın nasıl bir sonla sonuçlanabileceğini gözler önüne seriyor. Elbette bu olayın sahih bir tarihi kayıt olduğunu söylemiyoruz ama ibret almak için anlatıla gelen menkıbelerden biridir. Çünkü Allah'a karşı gelenlerin sonunu Kur'an-ı Kerim defalarca hatırlatmıştır ve bu kıssada bu hakikati hatırlatmak için dillendirilmiştir. Kutsal beldeler arasında en mübarek olan Mekke, milyonlarca müminin her sene akın ettiği, kalplerini Allah'a yönelttiği bir şehirdir. Orada yapılan duaların geri çevrilmeyeceği, orada işlenen günahların ise çok daha büyük bir vebal taşıdığı rivayet edilmiştir. İşte böyle bir mekanda bir genç kızın Allah'a meydan okuduğu, insanlara karşı gururla, kibirle eğer Allah bana bir şey yapacaksa hemen yapsın diye seslendiği anlatılır. Kalabalığın ortasında dillere pelesenk olan bu söz aslında Kur'an'ın çok önceden haber verdiği inkarcıların cümlelerine benzer. Çünkü Nahl suresinde ve Enfal suresinde inkarcıların eğer doğru söylüyorsan hadi azabı getir dediği aktarılır. Rivayete göre bu genç kız çevresinde toplanan kalabalığa aldırmadan yüksek sesle konuşmuş, kibirle meydan okumuştur. İnsanlar ise korkuyla birbirine bakmış, kimileri dua etmeye başlamış, kimileri gözyaşlarıyla "Ya Rabbi bizi bu imtihandan koru" demiştir. Çünkü Kabe'nin gölgesinde Allah'ın isminin en yüce tutulduğu mekanda böyle bir söz söylemek büyük bir cüret, büyük bir azgınlıktır. Ve işte o anda hiç beklenmedik bir şekilde bir alamet meydana gelmiş. Rivayetlerde anlatıldığına göre gökyüzünü karartan bir bulut belirmiş, güçlü bir rüzgar esmiş ve genç kız yere yığılmış. Bazıları kalbinin aniden durduğunu, bazıları ise bilinç kaybına uğrayıp oracıkta helak olduğunu nakleder. O an orada bulunan herkes bu olayı hayatının sonuna kadar unutamayacak bir ders olarak kalbine kazımıştır. İnsanlar korkuyla birbirine dönüp Subhanallah, Allah'ın kudreti apaçık tecelli etti demiştir. Aziz kardeşlerim, bu kıssa her ne kadar tarih kitaplarında yer almasa da bize Allah'ın kudretini, kullarını imtihan edişini ve ona karşı gelmenin korkunç akıbetini hatırlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de Firavun'un, Karun'un, Nemrut'un sonu bize boşuna anlatılmamıştır. Firavun, ben sizin en yüce Rabbinizim dediğinde Allah onu Kızıldeniz'in sularında boğmuştu. Karun malıyla övündüğünde Allah onu yerin dibine geçirmişti. Nemrut Allah'a kafa tuttuğunda küçücük bir sineğin vesilesiyle helak olmuştu. İşte o genç kızın kıssası da bu büyük zalimlerin akıbetine benzer bir uyarıdır. Sevgili dostlar, şeytan insana süslü vesveseler verir. İnsana günahı cazip gösterir. Allah'a karşı gelmeyi bir cesaretmiş gibi fısıldar. Oysa hakikatte bu en büyük aldanıştır. Allah'a meydan okumak aslında kendi acziyetini inkar etmektir. Çünkü insan ne kadar güçlü görünse de bir nefese muhtaçtır. Kalbi bir an dursa hayata veda eder. Gözleri bir an görmese karanlıkta kalır. O halde insanın büyüklük taslaması, şeytana uyması, Allah'a meydan okuması büyük bir gaflettir. Kabe'nin gölgesinde yaşandığı rivayet edilen bu kıssa bize şunu öğretiyor. Allah'a meydan okuyan değil, Allah'a teslim olan kazanır. Çünkü dünya hayatı bir imtihandır. Kimi zenginlikle, kimi fakirlikle, kimi sağlıkla, kimi hastalıkla, kimi de imanla imtihan edilir. Önemli olan hangi durumda olursak olalım kalbimizi Rabbimize yöneltmek, teslimiyetimizi korumaktır. Aziz kardeşlerim, sizlere burada bir sahabe sözünü de hatırlatmak istiyorum. Hertz Ali radıyallahu anh buyuruyor ki, insanlar uykudadır, öldüklerinde uyanırlar. Yani dünya hayatı gaflet uykusudur. İnsanlar çoğu zaman dünyaya dalar, günahlara kapılır, Allah'ı unutur ama ölüm geldiğinde hakikati görür. İşte o yüzden Rabbimiz bizleri gafletten uyandırsın, ölmeden önce uyananlardan eylesin. Bu kıssa aynı zamanda gençlere de büyük bir ders veriyor. Çünkü gençlik dönemi insanın en çok nefsine uyduğu, şeytanın en güçlü vesveseler verdiği dönemdir. Bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yedi sınıf insan vardır ki Allah onları kendi arşının gölgesinde gölgelendirecektir. Bunlardan biri de gençliğini Allah'a itaat içinde geçiren kimsedir. O halde sevgili kardeşlerim, gelin bu kıssadan ders alalım. Allah'a meydan okumayalım, aksine ona teslim olalım. Nefsimizi, kalbimizi, dilimizi koruyalım. Dua edelim, ibadetlerimize sarılalım, namazlarımızı aksatmayalım. Çünkü Allah kullarına şah damarından daha yakındır. Ona yönelen kimseyi asla boş bırakmaz. Rabbim bizleri şeytanın vesveselerine kanan, onun fısıldadığı boş heveslerin peşine düşen, dünyaya aldanıp ahireti unutanlardan eylemesin.
Bizleri o saptırılmış yolların yolcusu değil, tam aksine kendisine yönelmiş, kalbini imanla doldurmuş, hayatını Kur'an ve sünnet ışığında yaşamaya gayret eden kullarından eylesin. Çünkü şeytan insanın en büyük düşmanıdır. O, Adem aleyhisselamdan bu yana insanoğlunu kandırmak, Allah'ın yolundan uzaklaştırmak için türlü hileler peşindedir. Nice insan onun oyununa gelmiş, kalbini kaybetmiş, Rabbine kulluğunu unutmuştur. Oysa Rabbimize teslim olanlar huzur bulur. Allah'a yönelenler hem dünyada kalplerinde sükun bulur hem de ahirette cennetle müjdelenir. Asıl saadet ona kul olmakta, onun rızasını kazanmaktadır. Dünyanın geçici malı, makamı, şöhreti insanı kurtarmaz, insana fayda verecek tek şey imanla yaşamak ve imanla ölmektir. Rabbim bizleri son nefesimize kadar istikamet üzere sabit kılsın, kalplerimizi imanla doldursun, gözlerimizi Kur'an nuruyla aydınlatsın, nefislerimizi kötülüklerden ve şeytanın vesveselerinden korusun. Ey Rabbimiz, bizi dünya hayatının geçici aldatmacalarına kapılmayan, boş heveslerin peşine düşmeyen kullarından eylesin. Ömrümüzün her anını senin rızanı kazanmakla geçirmemize yardım et, niyetlerimizi temiz, sözlerimizi hak, amellerimizi kabul edilen kıl. Rabbim tövbelerimizi daim kıl, günahlarımızı bağışla, kalplerimizi tevazu ve samimiyetle süsle. Ölüm anımızda imanımızı eksik bırakma, nefesimizi huzur ve teslimiyetle sonlandır, kabir hayatımızı nur ve rahmetle donat.